Yine yüreklerimizi ısıtan bir haber var sırada. Adana'da kanser hastası çocukların yararına kermes düzenlendi. Adana İl Müftülüğü, Türkiye Diyanet Vakfı ile çeşitli yardım kuruluşları da bu iyilik hareketine destek oldu.
Adana İl Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Adana Şubesi kanser tedavisi gören çocuklar yararına kermes düzenledi. Kermese İl Müftüsü Mehmet Taşçı ile Türkiye Diyanet Vakfı Adana Şubesi görevlileri ve vatandaşlar katıldı.
Kur'an kursu öğreticilerimiz ve öğrencileriyle beraber Adana İ H H Gençlik Merkezi, aynı zamanda Adana İnsan Vakfı'nın da katkılarıyla Adana'da tedavi gören göçmen kardeşlerin ve yetişkinlerin tedavi masraflarının karşılanabilmesi adına bir kermes düzenledik.
Sıcak çorba, kek, börek gibi yüzlerce ürün kermeste satışa sunuldu. Kermesten elde edilen gelir kanser tedavisi gören çocuklar yararına bağışlanacak.
Buyurun, hoş geldiniz.